Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumuz da Nisan iki bin yirmi bir fiyatlarıyla Toyota Corolla. Şu an Corolla bir beş Vision paketli aracı görüyoruz. Bu araç Mart ayına özel yüz seksen bir bin iki yüz elli liralık bir fiyata sahipti. Liste fiyatı da iki yüz üç bin altı yüz liraydı. yirmi iki bin lira seviyesindeki bu indirim Nisan ayıyla beraber ortadan kalkmış oldu. Mart ve Nisan fiyatlarını yan yana getirdiğimizde sadece Vision paketteki kampanyanın, ki zaten sınırlı sayıda olduğu söylenmişti, bu araçların bitmesiyle birebir aynı fiyat listesiyle karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Görüntülerde bulunan bir beş Vision otomatik vitesli aracın fiyatı iki yüz on iki bin lira seviyesine çıkmış oldu. Özellikle Dream paketle Vision paket arasındaki fiyat farkının az olması nedeniyle Vision satışları yavaş gitmişti. Talep Dream pakete kaymıştı. Mart ayındaki yapılan kampanyayla beraber bu elde fazla bulunan Vision paketler eritilmiş oldu. Corolla'daki en ideal paket bir beş Dream Multidrive S C segmenti otomatik sedan ve yüzde elli Ö T V dilimi, bu formülü Nisan ayında sunabilen başka bir marka yok. iki yüz yirmi sekiz bin üç yüz liralık fiyatıyla Vision pakette yaklaşık olarak on altı bin liralık fiyat farkına sahip ama donanımsal olarak baktığımızda bu on altı bin liranın karşılığı var gibi gözüküyor. Haliyle zaten Dream pakette en çok talep gören ürün olarak karşımıza çıkıyor. Üst paket Flame'e geçtiğimizde ise otomatik şanzımanda yüzde seksen Ö T V dilimine ulaşıyorsunuz ama manuel vitesli bir Flame alırsanız iki yüz otuz bir bin lirayla yine yüzde elli Ö T V ile alınabiliyor. Nisan iki bin yirmi bire zam yapmayarak giriş yapan Toyota cephesi Corolla Sedan'la oldukça iyi bir paket sunuyor. Rekabette rakiplere baktığımızda fiyat seviyeleri oldukça yüksek konuma geçti ki yüzde elli Ö T V'de C segmentinde otomatik bir sedan sunulması oldukça artı bir durum Toyota hanesi için. Evet, siz Toyota Corolla ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu motor şanzıman ikilisiyle bu fiyatta pazarda şansı ne olacaktır? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.